Nasıl öyle?
Kanka odaklaşamıyorum da
Yamuk.
Bırak kız yamuğunu.
Yamuk.
karar
Bırak yamuğu, tamam.
Yamuk.
Tahtayı görünüyor mu arkadaşlar? Görüyor musunuz arkadan?
Abi görüyoruz da telefon görüyor mu öyle.
Telefon görüyor mu?
Görüyor herhalde.
O da görüyor.
He.
Tamam.
Hocam biraz daha şu tarafa kaymayın çok.
Tamam, o tarafa kaymayın çok.
Gözükmüyor. Görünüyor.
Evet şimdi gençler.
Kadrajdan çıktım abi.
Sınavda fonksiyonlar arkadaşlar, fonksiyonların sınavda çıkmış soruları var. Onlara bakacağız arkadaşlar, tamam mı? Şimdi şunu sormuşlar. Ne zaman sormuşlar? Hemen bakalım. 2000 arkadaşlar 20'de sormuş olan bir tane soru. Fonksiyon grafiği. Şimdi burada bu tarz sorular arkadaşlar A'yı, B'yi, C'yi bulun diyor sana, sıralamasını yap. Bakalım. Bana ne vermiş? FA eşittir FB. Bu da nereye eşit? 1'e. 1 nerede arkadaşlar? Şimdi şurada. 1 burada mı? 1 dediğimiz y ekseninde, yani şurası. Burası y ekseninde, burası 1 değil mi? Evet.
Evet.
1'in olduğu yerden yatay bir tane doğru çekiyorsun. Aha, çektim. O halde arkadaşlar AB birbirine eşitse şurası A, burası B olsun. Hocam şuradaki olmaz mı? Orası da olabilir. Onu da deneyeceğim. Bu soru deneme sorusu, tamam mı? Şimdi A'yı B'yi buraya koydum mu? Koydum. Bir de C eşittir D, o da nereye eşit?
3'e.
3'e. 3 nerede? 3 birden yukarıda bir yerde değil mi? Orayı da işaretle. Aha sana 3 burası. Çiz oradan da yatay bir tane doğru çizdin. O zaman arkadaşım şurası C olsun. Burası da ne olsun? D olsun. Aa, benim sıralamam o zaman C, A, B, D. Pardon, C, A, B, D. Diyebilir miyim? Diyebilirim. Bakalım var mı şıklarda arkadaşlar? C, A, B, D. Var mı? Var. Peki hocam başka olmaz mı? Bakalım arkadaşlar, şimdi şöyle bir şey yapacağız. Yerlerini değiştirelim. B burada değil de, B burada değil de şurada olsun. Burada olsun. Sıralama nasıl olacak şimdi? C, A, D, B şeklinde olacak değil mi? Var mı? Bak bakayım aşağıda var mı? C, A, D, B var mı? C, A, D, D var. Bu olmaz arkadaşlar. Bunu geç. Peki C, D. Arkadaşlar D şuraya gelebilir mi? Gelemez. Burası da arkadaşlar olmaz. O zaman benim cevabım ne arkadaşlar? Sadece yerlerini yanlış işaret ettim değil mi? Hangisi sadece?
1 hocam.
Cevap yalnız 2 arkadaşlar. Yalnız az önce onu yapmıştık. 1 ile 3 olmaz. Tamam. Burada ne yapıyorsun? Grafiğe bakarak yorum yapıyorsunuz. Hangisi olur, hangisi olmaz şeklinde. Anlaştık mı? Böyle bir soruyu sordular 2020'de. Şu soruyu çözdük mü? Ders içerisinde arkadaşlar çözüldü mü?
Hayır hocam.
Hatırlamıyoruz mu?
Yok.
Söyleyin arkadaşlar, çözdük mü çözmedik mi? Kamera var diye çekinmeyin. Normal derste nasıl işliyorsak şu anda aynı şekilde.
Çözdük mü?
Yok hocam, hayır.
Hatırlamıyoruz mu? Hatırlamıyoruz. Şimdi arkadaşlar şurası fonksiyonların ilk kısmı toplama, çarpma, bölme. Toplama, çıkartma, çarpma, bölme olan kısım arkadaşlar buradan bak soru geliyor. Ne var burada f bölü g? Ne var burada f çarpı g? Senden ne istiyor? Aa, g bileşke f'i istiyor. Dur bakalım bir. Öncelikle f bölü g bana verdiyse bunu ben f1 bölü g1 olarak yazamaz mıydım?
Yazardık hocam.
Yazardım. Nereye eşit bu arkadaşım? 2'ye. Sonra ne vermiş? F1 çarpı G1. Bu nereye eşit? 18'e. Peki buradan ne yapabilirsin? Ne yapabilirsin Tolga?
G1'i yazarız.
G1'i nereye yazarsın?
G 1'in karesi artı A.
Şöyle yapalım. Şu G1 burada bölüm durumda. At onu karşıya. Atarsan F1 eşittir 2 çarpı G1 olmaz mı?
Olur.
Olur. Tamam. O zaman arkadaşım burada F1 gördüğüm yerde onu yazamaz mıyım Selman? Yazarsın arkadaşım. Yaz. F1'in yerine yazacağım 2 çarpı G1. Burada da bir tane G1'im var. Eşittir 18. Doğru mudur? Her tarafı 2'ye bölebilir misin? Böldün. Ne oldu? Burada arkadaşlar bunların çarpımı G1'in karesi eşittir 9. 9 neyin karesi?
3'ü.
3'ün karesi. O zaman G1'im benim nedir? 3 olur. Eksi 3 olmaz mı? O da olur. Eksi 3 de olabilir.
Ama pozitif.
Ama sana yukarıda ne diyor? A pozitif bir gerçel sayı olacak diyor. Ha arkadaşım bak sana G fonksiyonu burada verdi. G1'im nereye eşit benim? 3'e eşit. O zaman x gördüğüm yere 1 yazar. 3'e eşitlerim. Yazalım. G1. 1 yazdım. 1 artı A eşittir 3. Buradan A ne gelir? A ne gelir buradan? 2 gelir. Bir de arkadaşlar şunu deneyelim bakalım ne olur? G1 eşittir ne olacak? 1 artı A eşittir eksi 3. Buradan A'yı ne bulursun? A burada ne olur?
Eksi 4.
Eksi 4 olur.
Eksi 4.
Ben eksi 4 alabilir miyim? Alamam. Olmaz. Tamam. O halde G fonksiyonumu da bulmuş oldum bu arada arkadaşlar. Şuraya yazalım. Gx ne oldu? X kare artı 2 oldu. Tamam mı? Burası. Var mı burada sorusu olan? Yok. Sen arkadaşım G1'i de biliyorsun. G1'in ne senin? 3. G1'i biliyorsan buradan F1'i bulamaz mısın? Bulursun. Getir. 3'ü buraya yapıştır. O zaman F1'in kaç olur? 6. Tamam. F1'i buldum. G1'i buldum. G fonksiyonum belli. Ne istiyor senden Tuğçe?
İ.
Ne istiyor? G bileşke F1 istiyor. Nasıl bulacağız burayı Yunus? He?
Bilmiyorum hocam.
Bileşke işlemedin mi?
Yerine mi?
Bileşke nasıl açılıyordu arkadaşlar? Bileşke.
6 G G
Şu aşağıya yazalım.
Evet, burası arkadaşlar G içerisinde neyi bulacaksın sen? F1'i bulacaksın. Peki F1'i bilmiyor musun?
6.
Biliyorsun. Yapıştır. G ne oldu burası? 6. Şimdi neyi bulacaksın?
G6.
G6'yı Selman. G6'yı da buradan bulabilirsin. X gördüğün yere 6 yapıştır. 6'nın karesi artı 2 ne yapar?
38.
36.
38 yapar cevap. Bunu isterseniz arkadaşlar bir kenara yazın.
38 var mı hocam? Hocam cevaplarda 38 var mı?
Ne oldu?
38 var.
Anlamadım.
Bir şey yok hocam, bir şey yok.
Var mı sorusu olan?
Şu kuş da sabahtan beri ötüyor. Anası kafamızı.
Geçiyorum arkadaşlar. Akşama şeyden bakarsınız YouTube'da.
Evet.
Şuna bakalım. Siliyorum arkadaşlar burayı.
Sokayım yüzünü.
Burada ne veriyorsun? Bak arkadaşım benzeri. Ne zaman sormuş? 2023'te sormuş. F artı G, F eksi G verilmiş. Senden A eksi B farkını istiyor. F fonksiyonu belli. G fonksiyonu da belli. Ne yapacağım arkadaşlar? Şurayı bir açacağım. Burayı açarsam Ravza. Ne olacak burası? Şurayı arkadaşım basit. F artı G beraber verdiyse biz bunu. Ne oldu gözüne kız?
Gözümde bir şey var ama anlayamadım. Çok acıyor.
Git bir lavaboya.
Yorumlarda bekliyoruz.
Burayı açarsak arkadaşlar burası F3 artı G3 değil mi? F3 artı G3. Nereye eşit?
4'e.
4'e eşit.
4'e.
Başka? Ne biliyorum? F5 eksi G5'i.
Hocam lavaboya gidebilir miyim?
F5 eksi G5'i ne biliyorum?
Kaydı alındı.
6'nın olduğunu biliyorum. 6. Aa, tamam arkadaşlar. Şunları bir kullanalım. F fonksiyonun senin belli. G fonksiyonun senin belli. Git orada yerine yaz. Ne yazacaksın? X gördüğün yere F fonksiyonunda 3 yazarsanız ne olur?
3.
3'ün karesi 9 artı 3A artı bir de B. Kaça eşit? Kaça eşit olacak bu?
4.
4.
4'e.
Ama bitti mi?
A B 6 var.
Bitmedi.
7.
Bitmedi. Bir de ne var arkadaşım? G var. G'yi de bulacaksın. Ondan sonra eşitleyeceksin. Yaz burada G fonksiyonunda yerine 3. 3 yazarsan burası ne olur?
A.
3A artı 2 eşittir.
4.
Kaça? 4'e. Toparlayalım arkadaşlar bir. Burası 3A artı... Dur 3A değil.
6
3A değil.
6.
A'ları toplarsan 6A yapar artı B. Sayıları toplayın. 9.
11.
11.
Başka ne var? Bir de 2. 11. At karşıya.
Eksi 7.
Eksi 7 yapar. Şöyle bir denklem buldum. 1. Şunu kullanarak. 2'ye geldik. Yusuf. Şunu da çözelim arkadaşlar. Ondan sonra çıkarız. 2'de ne yapacaksın?
Şu an çalmadı ki hocam ya.
Ne?
Şu an çalmadı. 10 dakikası daha var sanki.
Niye erken çaldın?
Zil deniyor orası.
Zil deniyor.
Dersi buradan
Tamam. X'in yerine ne yazacağız? 5. F fonksiyonunda 5 yaz yerine. 5 yazarsan 25 artı 5A artı B artı mı?
25. Eksi.
Orada eksi var.
Artı değil.
Eksi. O zaman şuraya eksi. İşlemin önünde dönem başından beri söylüyorum. İşlemin önünde eksi varsa ne içinde yazın onu? Parantez içinde
Parantez.
Parantez.
yazın. Sizi bravo. G5 yaz. Yazarsan burası ne oldu? 5A
5.
6.
artı 2. Sonucu kaça eşit?
6.
6'ya.
6'ya.
Şu eksiyi buraya dağıtalım sevgili arkadaşlar. 25 artı 5A artı B eksi 5A eksi 2 eşittir nereye? 6'ya. Buraya bir düzenle bakayım. Var mı birini götürenler? Yiğit.
5 A
Aşağı.
Katılalım derse ya. Aha 5A'lar gitti. Ne kaldı?
25 6.
23.
23 değil mi? 25'ten 2'yi çıkarttın. 23 artı B eşittir 6. O zaman buradan B'yi bulursun. Kaç olur?
Eksi 17.
B eşittir eksi 17. A güzel. B'yi bulduysam şu denklemde arkadaşlar getirir yerine yazarım. Yaz burada yerine. 6A. B'nin yerine ne yazacaksın?
Eksi 10.
Eksi 17. O zaman eksi 17 eşittir nereye?
Eşittir eksi 7.
Eksi 7'ye.
Eksi 7.
Şurada eksisi de var. Eksi 17 yat karşıya.
Artı 17.
6 eşittir o zaman kaç olur burası?
10.
10 olur. Her tarafı 6'ya bölersen A eşittir.
5 5. 5 bölü
Sadeleşmiş hali 5 bölü 3'tür. A'yı da buldum. B'yi de buldum. Senden ne istiyor?
A eksi.
Artı
A eksi B
Farklarını. O zaman 5 bölü 3 eksi eksi 17. Dobarla burayı. Dobarla. Burası ne yapar? Artı mı yapıyor?
Artı.
Evet.
5 bölü 3 artı 17. Kısa yoldan bundan bunu çarp, bundan topla.
56.
Çarpı.
56 bölü 3 yapar. Tamam mı sevgili arkadaşlar? Bu da bu şekilde. Zor mu? Değil.
Hayır.
Arkadaşlar böyle soruları biz derste çözmedik mi?
Çözdük.
Çözdük. Benzer şeyler arkadaşlar. Siz bir tek ders tekrarı yapsanız, biraz soru çözseniz bunlar arkadaşlar rahatlıkla yaparsınız. Mert. Tamam. Yapacağım Mert.
Hocam ben yapmayacağım diyeyim bana niye?
Niye?
Akşama sizi izleyeyim diye.
Oğlum burada da tekrar yap, akşam da yaparsınız. Pekiştir. Tamam, pekiştirin. Geçiyorum sevgili arkadaşlar. Burada ne çözelim? Bunu geç. Ha, şöyle bir arkadaşlar işaret grafiği. Şuna bir bakalım. Ben arkadaşlar size fonksiyonlarda öteleme yansıma ile ilgili not yazdırmış mıydım? Ne yazdırdım? Ne hatırlıyoruz?
X ekseni olunca sağ
X ekseninde olunca sağ. Öyle mi?
Hocam ters.
X eksi A eksi artı B.
Ha, parantez içerisinde x eksi a olunca ne tarafa kayacaksın? Sağ tarafa. Sağa kayacak. Parantez içerisinde x artı a olunca nereye?
Sol.
Sol tarafa. Parantezin dışında fx artı a olunca, parantezin dışında fx artı a olunca yukarıya.
Sağ.
Parantezin dışında eksi a olunca nereye?
Aşağı.
Aşağıya kayacağız. Tamam mı?
Doğru.
Onun dışında parantezin dışında eksiyle çarparsanız ne olur? Nereye göre yansıma alacaksın? Eksiyle çarpınca.
Sağ.
Parantezin dışında eksiyle çarpınca x eksenine göre yansıma alacağız. Yazmadınız mı bunları?
Yazdık.
Bakayım. Aa, yazmışız. Hiç tekrar etmiyorsunuz gençler. Ne olacak böyle? He? Böyle olmaz arkadaşlar. Çalışın, tekrar edin bunları. Şimdi bana burada arkadaşlar bir tane fonksiyon verdi. Bana burada bir tane fonksiyon verdi. Fx artı a var. C çarpı fx var. Bir de b çarpı fx var. Fx'i biliyor musun? Bilmiyorsun. Bak şu sana ipucu versin. Fx artı a ne yapmış? Yukarıya doğru artı a ise yukarı doğru gitmek demek değil mi? Evet. O zaman arkadaşlar benim fonksiyonum şuradan şöyle bir şeydir. Bu bizim neyimizdir? Fx'imizdir. Tamam mı? Bu fx mi? Artı a deyince yukarı mı gitti? O zaman a'nın işareti ne olur?
Artı.
Artı.
A artı hemen yapıştır. A'nın işareti artı olacak. Peki bu fonksiyon, şu fx fonksiyonu aşağıya doğru yansımış.
Evet.
O zaman b'nin işareti
Eksi hocam.
Eksi.
eksidir. Seni bravo. Peki bu fonksiyonu bu sefer ne yapmış? Y eksenine göre yansıtmış. Y eksenine göre yansıtmışsa sana ipucu. Burası eksi 3 ise burası ne olur?
3.
3 olur. Kimin işareti değişti? X'in işareti değişti. O zaman içeridekini ne yapacaksın?
Eksi.
Eksi ile çarpacaksın. O halde C'nin de işareti nedir?
Eksi.
Eksidir. Bak kolay bir soru kaçırma. İyi öğren.
Ceyhan.
Tamam. Anlaştık mı? Var mı burada sorumuz? Peki. Gelelim bakalım şu sorumuza. 2021'de sordular. 2021 yılı arkadaşlar neydi? Zor bir yıldı. Zor bir yıldı. İyi ki siz oraya denk gelmediniz. Bu sene bakalım size ne soracaklar. Zor mu sorarlar, kolay mı? Belki de kolay sorarlar. Hadi bakalım. Arkadaşlar siz her şeye hazırlıklı olun, tamam mı?
Ben girdim.
Her şeye kolay soracak diye bir şey yok. Kolay sormazlar. Ha, kolay olan sorular var. Az önce söyledim. Onlara benzer sorular var ama zoru da muhakkak gelecek. Her şeye hazırlanın.
Yunus.
Tamam mı? Bakalım buna.
Yunus.
Ne diyorsunuz? Var mı sorusu sıkıntısı olan? Ne oldu? Işık yansıma mı yapıyor?
Hocam gökten melekler iniyor sanki ya.
He.
Kayıtta.
Oğlum nur yüzlü bir insanız işte be.
Demin öyle oldu zaten
Olduğunuz
<laughs>
hocam.
şey
Nura bulandınız.
Hayır.
Ne oldu?
Bir şey yokmuş.
Bir şey diyecekti demedi hocam, kayda alıyor.
Vazgeçtim ben de.
Tamam. Keseriz orayı. Kim yapıyor kesme işlemini?
Yaparım hocam isterseniz. Ama YouTube'da ayarlamanız gereken bir şeyler var yani.
Tamam, ayarlarız orayı.
Tamam.
Şimdi şuna bakalım arkadaşlar. 3 tane bileşke fonksiyonu var. 3 tane bileşke. Burası ne demekti 3 bileşke? F'in içerisinde, f'in içerisinde fx. Demek değil mi? Evet. Diyor ki fonksiyonu en büyük değerini aldığında, en büyük değerini nerede alıyor? X eşittir A noktasında aldığına göre A sayısı aşağıdakilerin hangi açık aralıktadır? Arkadaşım burada şuna bakıyorsun. Benim fonksiyonum en büyük değeri nerede almış?
5.
En büyük neresidir?
2'de.
Burası 5 midir? Buna karşı burada terse gideceksiniz. Terse gideceksiniz. Buna karşı x hangi aralıkta?
1
1 ile
1 ile 2. O zaman şurası arkadaşlar hangi aralıkta? 1-2 aralığında olacak. Bu sefer görüntü 1-2 aralığındayken, görüntü 1-2 aralığındayken x nerede olacak? X nerede?
3, 4.
3 ile 4.
3 4
O zaman şu içerisi neyle? 3 ile 4 arasında. Yine arkadaşlar 3 ile 4 arasındayken görüntü x hangi aralıkta?
2 ve 3.
Hangi aralıkta? O zaman en sonkinin cevabı ne olacak? 2 ile 3 olacak. Tamam. Bu da bu şekilde. Fonksiyonun görüntüsünden başlıyorum. En büyük değer, ona karşı x'in aldığı değer ne? Ondan sonra görüntüsüne bakıyorsun, ona karşısında x'in aldığı değer ne? Ona bakıyoruz. Tamam mıdır?
Hocam burada sonucun en büyük değerini bulmaya çalışıyoruz ya.
Evet.
En sona 1 ile 2 aralığını getirmeye çalışmaz mıyız o zaman?
Hayır. Fonksiyonun en büyük değeri burada alıyor. O zaman buna karşı aldığı değerler nedir? Şu içeridekiler ne olacak? Onlara bakacağız.
Ahmet hocam, vaaz zil çaldı galiba.
Güzel. Sen mi? Tamam. Kapatalım.
Düğmeye basar telefon düşüyor.